Platformumuz küçük geldi çadırımıza göre. Biz ilk kampımızda çadırımızı biraz büyük tercih etmişiz. Platformda küçük gelince biraz zorluk yaşadık ama sonunda kurduk çadırımızı. İçini düzeltmeye başlayabiliriz artık.
Boya bak.
Hükümet kaynıyor hükümet.
Geldi.
Go, tabak versene, patatesleri alalım.
Yani.
Sen onu al.
Buyurun aşkım. Yani
Al.
Tamam.
Taşın üstüne koy.
Ne diyor? Çiçek gibi açmış valla.
Çiçek gibi açmışlar.
Evet, çok güzel. Biraz kuru.
Soğuk mudur acaba? Sen bir bak bakalım. Nasıl?
Altın su çok güzel. Sandalyeni al. Gel.
Hemen.
Çayımızı yudumlayalım.
Sağ salim geldim inşallah. Biri seni arıyor ama.
Bir de arasa telefonunu koydu çalar. Çalmıyor.
Görüntülü arıyor ama. Geldim. Geldim.
Kaçana kadar tabii ki de. Hayır. Bunu da az bir şey. Sen de şuraya. Dur.
Soğuk ama alışıyor. Şey kadar değil. Kıyafetleri kadar değil.
Yok o kadar değil. Alışıyor.
Eski yıldırım.
Sesimiz duyuluyor mu acaba?
Sesimiz duyulur muhtemelen.
Bilmiyorum.
Evet Nur Hanım. İlk kampımız. İlk kampımıza gelirken tereddütlerim vardı.
Çok
Korkularım vardı. Böcek, kelebek. İlk kamp senin için nasıl geçti bakalım?
var.
Fikirlerini alalım. İlk gecemiz.
Dün gece biraz tedirginliğim devam ediyordu. Hala böyle acaba etrafımızda köpekler de vardı. Hayvanları seviyorum ama yaklaşınca biraz korkabiliyorum. Bana yaklaştıklarında. Onun için biraz tedirgindim ama aksine bizi aslında dışarıdaki diğer kötülüklerden korudular gibi bir şey oldu aslında. Gece uyku moduna geçtikten sonra benim için her şey düzeliyor. Benim bütün olayım uyuyana kadar. <laughs> Uyuduktan sonra sabah böyle mışıl mışıl dinlenmiş bir şekilde uyandım. Ortamı çok beğendim. İlk kamp alanımızı benim endişelerimden, korkularımdan dolayı da korunaklı bir alandan seçtik. Yani etrafımızda ota da deniyor, kıl çadırı dedikleri çadırlar var, bungalovlar var. Başka karavanla veya çadırla gelen aileler, insanlar var. Korunaklı olan alan olduğu için biraz daha rahattım aslında. Belki hani direkt doğaya tek başımıza düşseydik daha çok korkabilirdim. Şu an iyiyim ama güzel. Geceyi atlattıktan sonra benim için her şey okey.
Dün buraya gelişimiz biraz geç oldu. İstanbul'dan 2'de çıkıp 3-4 gibi buraya gelip çadırımızı kurmak istedik ama biz gelene kadar
Karanlık çöktü.
karanlık çökmüş oldu. İstanbul'dan çıkamadık. Geç çıktık gibi durumlar oldu. İlk çadır kurma deneyimimiz olduğu için biraz zorlandık. Belki normal vatandaşlar bu çadırı 15-20 dakikada kurabilir.
Evet.
Ama bizimki birazcık fazla sürdü.
Biraz daha.
45 dakika ile 1 saat arası gibi. Ama sonunda karanlık da olsa kurmayı başardık. Güzel bir kamptı. Dün akşam için biraz ateş yakmakta zorlandık.
Evet.
Eksik gelmişiz.
Bizim işlerimiz,
İlk kampımız olduğu için eksiklerimiz var.
evet.
Bu eksiklerimizi not alıyoruz. Bir sonrakilerde düzeltmeye çalışacağız. Ama lakin bizim için şu anlık keyifli ve eğlenceli bir kamp dönemi geçiyor.
Evet, ilk kampımız güzel devam ediyor. Bizim işlerimiz de genelde böyle iki geri bir ileri gider. Buraya gelirken de zaten böyle iki geri bir ileri, 2 hafta aksamalı gelmek zorunda kaldık. İlk hafta benim bir sağlık problemim oldu. İkinci hafta arabamıza bir başka araba çarptı. Derken üçüncü hafta artık korka korka geldik. Gelebilecek miyiz? Acaba bir şey olacak mı? Nasıl gideceğiz? Derken derken kendimizi yine yolda ufak tefek aksiliklere rağmen sonunda başardık ve kamp alanına ulaştık.
<laughs> Güneş familyasının, Güneş ailesinin ilk kampı
Güzel devam ediyor.
güzel devam ediyor. Bir gece daha buradayız. Yani bu gece de buradayız inşallah. Bir aksilik çıkmazsa.
Evet. Kampımızda Regaip Bey'in hırkasıyla devam etmeyi tercih ettim. <laughs>
Burada çay güzel, doğa güzel, su güzel. Güzel bir kamp ve ilk kamp deneyimimizi geçiriyoruz.
Gelmek isteyenleri de buraya tavsiye ederiz. Yani bizim hani 1,5 gün gibi bir şey oldu şu an ama hani şu an bizim için böyle her şey gayet sakin, güzel, hani sıkıntısız.
Sessiz, sakin
Gayet hani şey geçti. Olması gereken gibi gidiyor aslında yani. Zaten gerekli konumu da videonun sonunda veya açıklama kısmına da mutlaka bırakırız.
bırakırız. Teşekkür ederiz.
Bizi izlemeye devam edin.
Kanalımızı yeni açtık. Bizi izlemeye, beğenmeye ve abone olmaya davet ediyoruz herkesi.
Evet. Daha çok yeniyiz. Gerçekten aşıksan orada ilahi, kutsal ve ulvi bir güç vardır. Kalp evcil, kalp sonsuz, kalp sınırsız, kalp kalıpsızdır. Lütfen onu kalıplara koymaya kalkışma. Bir de aşkın gözü kördür derler. Asıl aşık değilken insan kördür. Aşk kör olmak değil, ilk defa gerçekten gör olmaktır. Aşıkken dünyanın tüm nimetleri kutsal birer hazineye dönüşür. Korkularınla cesaretini, nefretinle sevgini, asık suratınla gülümsemeni yer değiştirir.